Yani vagona hareket veren de öndeki vagon, öndeki vagon, öndeki vagon. Lokomotif kim çekiyor? O onun hareketi kendindendir gibi. İnsanın da acz, fakr, naks kusuru kendindendir. Mahiyetinde münderiştir yani.
A, hakiki şeyi. Hakiki varlık, varlıksız varlığı.
Varlıksız varlığı. Evet.
Varlıksız varlığı.
Varlıksız varlığı. Yani o işte o şimdi e, noktayı tekrar büyütüyoruz içinde ne varmış diye. Sıfır mı değil mi diye.
Ha, o nokta ya sıfır.
Evet. Şimdi devam edeyim. Ondan sonra e, bitireceğiz zaten.
Mutala ederiz.
Az kaldı artık. E, bu acz, naks, fakr, kusur özelliklerini alırsan insan da insan özelliğini yitiriyor abi.
Ha, bunlar ortadan kalkarsa.
Evet, bunları alırsan o insan da o zaman insan olmuyor. Haşa ilahlaşıyor yani. İşte Firavunların şeyi gittiği yol bu yol yani.
Yani acz, fakr, noksan, kusur insandan, insan bu manalardan uzaklaştıkça bu ilah, ilah gibi oluyor kendisini.
Kusur, evet. Kendinde görmedikçe, evet, kendinde göremedikçe, evet, kendini öyle zannediyor yani. Evet.
Kendisini ilah edineni görmedin mi?
Evet. Firavun mesela işte merdivenden inerken atın ön ayakları şey yapıyor, uzuyor. Çıkarken arka ayakları ta ki eğilip bükülmesin diye adam yani. Nehir ters akıyor yani. Bir ölüm mü diyor işte çağırıyor iki tane adam, bak ben de öldürdüm diyor yani. Affettim diyor, onu da bak hayat verdim diyor yani. Bu hale gelmiş adam. Niye? Çünkü acz, fakr, naks, kusur yok yani adamın şeyinde.
Aleminde.
Aleminde yok yani.
Şeye benziyor Fransız kralı. Efendim demişler, millet ekmek bulamıyor. Bulamıyorsa pasta yesinler dedi ya. Yani ekmeğin ne olduğunu, pastanın ne olduğunu bilmiyor ki.
Ekmeğin ne olduğunu bilmiyor ki. <laughs>
Yani ekmek bulamıyor, pasta yani üst seviye. E pasta yesinler. Hani onun gibi bu da acz, fakr, naks.
Naks, kusur.
Sen kusur buna da şey uydursana e, Murat. Bu şeyleri çok iyi yapıyorsun. Yaz harfleri. E, dişil gibi ezberlediğimiz gibi acz, fakr, noksan, kusura bir şifre yapsın. Furkan sen ne yap? Sonra
Abi Firavun dışarıda ayıp böyle insanları kandırıyor. İçten kendini nasıl kandırıyor öyle? Yani öyle zannediyor.
yani içeride de tamamen blok olmuş ya şeytan e, şeytan tamam blok edince senin gibi ilah var mı? E bizde de içimizde kandırmıyor mu Furkan bir yerde ders yaptığım zaman şey yapınca e, ta kış gelince hakikaten ben ne biçim adammışım falan. Yani enaneti bırakamıyoruz ki.
Buldum abi.
Ne abi buldun?
Kafan.
Kapan.
Kafan. Senin kafan bir eksik.
Kapan.
Kafan.
<laughs> Kafam bir eksik.
Kusur. Kusur söylüyorum abi.
Kapan, ne söyle?
Kusur.
Kusur.
Ay sildik. E, fakir. E, acz. Naks.
Bir dakika. Kapan.
Kafan.
K, K, F, Kaf.
Kafın. Kaf nun gibi de olabilir abi. Kaf nun.
Kaf.
Nun. Tezgah yani. Kaf nun tezgahı. Kaf, al.
Ha, kaf, nun. Ha, daha iyi oldu.
Kafa, e, kusur, he?
Nun da neye işaret ediyor abi? Öyle, nun da neye işaret ediyor? Nun harfi neye işaret ediyor?
Ha tamam. Kaf nun yani kusur, aciz, naks,
Naks. Evet.
Fakir.
e, fakir. Yok, fakir evet. Kaf nun, hayır, naks.
Kusur, acz, fakr ve naks.
Hasan abi ben böyle şey yapıyorum.
Kusur, kusur, acz, fakr ve naks.
Ha naks, naks. Bir dakika.
Kaf, kusur, kusur, kaf.
Kaf, nun.
Kusur, acz, fakr.
Fak,
Kaf, nun da naks.
naks. Ne oldu? Kaf, nun.
Nun.
Kaf, nun.
Unu okumuyoruz. Nun'u N harfi olarak okuyoruz.
Ha, ne olarak?
Evet.
Tamam, kaf, nun.
Kaf, nun tezgahından aklımıza gelir.
Mesela benim buna yakın abi yirmi yakın dokümanım var abi bu manada. Açtım defterimi. Şükür mikyası diyor abi. İrmak diye yazmış. Bir tane misal vereceğim. İrmak, iktisat, rıza, memnuniyet, kanaat. Ayısı diyorum. Mesela ben bunu kafamda ben yerleştirdim kendime yani.
Evet.
Hmm.
Bunu yazacağım şimdi defterime. Mesela şükür mikyası diyor. Ondan sonra şükürsüz mizanı nedir? İh. Üç tane H var sonunda. İh.
Şükür.
Enaniyetin vücudu ham.
Evet.
Hasenata sahip olmak dişir. E, iman ilacı.
Enaniyetin özellikleri avam mesela.
Enaniyetin özellikleri avam.
Dört tane özelliği avam.
Bir anlatsana avam. Avam. A.
Onu bilmiyorum abi.
Avam neydi?
<laughs> Onu ben uydurdum. <laughs> Ay, evet, ay, ay nedarlığını bilmek e, ve vahid-i kıyasi e,
Şimdi e, enaniyetin özelliği avam neydi? Ve vaydi kıyası. A.
e, ne, nasıldı? Şeyden, yerinden okumak lazım. Şimdiden açalım.
Tamam neyse avam.
Ne, evet, neyse onu sonra bakalım. Şeyi dağıtmayayım konuyu. Evet.
O, o a, şey var. Ondan daha ileri e, Adem'e de gireceksin burada.
Evet, şimdi
Ona da gir ki
son şeyimiz abi, paragrafımız zaten. Ee, dedi ki işte insandan bu acz, fakr, naks, kusur, kaf, nunu alırsan insan özelliğini yitirir. Zira insan tezgahtır zaten. <laughs> Yani e, daha önceki derslerde de bu konuya değinmiştik. Kaf, nun tezgahı gibi yani. Bunları alırsan insan özelliğini yitirir, ilahlaşır. Allah dışında her mertebede adem